Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Siz kanalıma umarım iyisinizdir. Yavaştan uzatmaya gerek yok. Yavaştan maçlara geçelim. Hadi bakalım, hazır verin. İyi seyirler. Hadi beyler, bu maçı alacağız. Kazanacağız bu maçı, hadi. Şuraya gidin, ben aldım şunu. Diğerini alın siz. Gelin beyler. Gel gel, alt, altta adam var, altta. Üstte de var la. La la. Pardon arkadaşlar. Oo bu. Ölme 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 ölme. Çok iyisin, çok iyisin, ölmedin. Bekle, ben kalktım. Sen bekle. Geldi geldi, Piper geldi, Piper. Oo, Piper'ın yakınına yaklaşmayın. Yakından çok iyi. Tamam, alırsın onu. Öldü öldü, bizim adam öldü. İyi, ikisini de aldım, bir şey olmaz. Öldü. Geldi El Primo geldi. Sık sık sık. Tamam geldi. on beş tane var. on yedi oldu. Arkada arkada geldi, adam geldi, adam geldi. Yes. Geldi, adamlar geldi. Uzaklaştırdım. İkisini de yedik. Pardon. Ay ay ay. Aferin bizimkilere. Çok iyiydi. De hazır verim arkadaşlar. İyi seyirler dileriz.
Ben gidiyorum.
Hadi. Arkadaşlar, arkadaşımızın işi çıktı, o yüzden gelemedi. Gelmedi yani. Çıkmak zorunda. İkimiz devam edeceğiz maçı. Yapacak bir şey yok. Aa, oynadı. Alırsın. Sen çok iyisin. Geldi, Colt geldi. Oo. Çok güçlü, çok çok.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi beyler, hadi beyler, hadi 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 hadi. Ben de kalktım, ben de kalktım. Tamam tamam tamam, öldüm ben. Çok iyi. Çok çok hızlı, çok iyi aldı. Bir dakika arkadaşlar. Çok iyi. Attım bizim arkadaşı. İkili hesaplaşma açtım. Hazır ver kanka. Hadi başlıyoruz yavaştan. Hadi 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 hadi. Gördün mü, sağ üstte adam var. Geldim geldim. Tamam, yeriz bunu ya, gel. Al. Tamam, tek başına ye, aldın zaten adamı. Yerleri nerede ya? Aa yok. Görmedim. Aha gördün. Tamam, öldü öldü. Mortis geldi, alman lazım. Alırsın sen ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oy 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 oy. Ölmek üzereyim, canım yok. Gitme bence. Dön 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 dön. Canım doldu. Oo çok vuruyor ya. Öldüm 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 ölme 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 ölme. Lütfen ölme. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Puan aldık, bir şey olmaz.
Bir karakter değiştireyim. Bir karlı alayım ya. Hazır ver. Çok iyi. Benle gel. Adam görebiliyor musun? Gel şöyle. Arkadaşlar belki sorursunuz diye arkadaşım yanımda. Direkt yanımda yani. O yüzden nasıl anlaşıyorsunuz sorusunu kapatalım diyecektim. Bana yardıma gelmen lazım. Çok iyi. Penny var, Penny var, Penny var. Öldüm. Kaçma git. Tamam, hesaplaşma hesaplaşma. dört, üç, iki, bir. Kaç sen, kaç sen, kaç sen, kaç sen. Tamam, yes be. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Umarım videolarımız keyiflidir arkadaşlar. Hazır verir misin kanka? Son bir, üç, dört el kaldı ya. Şunu alıyorum. Adam görüyor musun? Yanında zaten. Onlara çok iyi. Özel gücüm var bu arada, haberin olsun. Gel gel. Gel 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 gel. Çok iyi ya. Beleşten üç tane.
Hadi. Geldim. Özel gücümü tam kullanırken indi ya. Tamam kaçma. Al kaç al kaç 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 kaç. Ölme. Geldim geldim geldim. Sen git. Ben gittim bunları. Gel gel gel. Oo kaç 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 kaç. Kaç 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 bence kaç kaç kaç. Kaç alan aldın. Aa. Canım çok iyi yani ölmek üzereydi de. Bir şey olmaz. İkinci olduk. Puan aldık. Son iki üç el kaldı arkadaşlar. Hazır ver kanka. Savaşçı mı seçiyorsun seç. Ben de savaşçı değiştireceğim ya. Arkadaşım bakayım bir. Şu karakterle kalacak, Bazla kalacak. Ben bununla hiç oynamadım. Bir oynayayım bakayım nasıl bir karakter. Klana gelmek isteyen kanala olup like atıp yorumlara ben yazıp yorumlarda I D, I D'sini yazıp onu direkt alıyoruz. Yayınlara başladığımızda arkadaşımla hesap dönüyorum. Yenen gelecek. Geldim geldim. Tamam. Canım çok az. Ölme ha, ölme ölme ölme. Kaç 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 aralardan kaç. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldim. Hadi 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 kaçtım. Kaç saniye kaldı tamam.
Penny gel. Ben öldüm. Bir şey olmaz. İkinci olduk yine. Son iki el. Son iki el. Bunu da değiştireceğim ya. Sürge'yi geçeceğim. Gale'yi mi geçsem hadi? Bir El Primo'ya geçelim ya. Ama yok ya. Hazır. Hadi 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 alacağız. Sen üsttekine, ben buradakine gidiyorum. Yani videolarda çok çabalıyoruz. Bir tane çok güzel bir video yaptık yani. O bir şeyler oldu, yüklenmedi video. Arkadaşım bu arada ölmüş. Kalktı. Ben bir gideyim. Oo. Canım az kaldı. Kaç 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 kaç. Sen Aa, canlar az ama bence ala aa, bir şey olmaz. Umarım ki umarım umarım güzel videodur. Umarım keyifli videodur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.